Bu hikaye Benekli Arı'nın hikayesidir. Büyük bir ağaçta asılı kovanın içinde yaşayan kalabalık bir bal arısı ailesi vardı. Kovandaki arılar o kadar çoktu ki her gün kocaman kavanozları dolduracak kadar bal yapıyorlardı. Arıların içinde en büyük olanı kraliçe arıydı. Bal yapan işçi arılar kraliçe arıyı çok severlerdi. Bütün arılar kovanın içinde hem çok çalışırlar hem de çok eğlenirlerdi. Kraliçe arı o günlerde çok heyecanlıydı. Çünkü yumurtlama günleri yaklaşmıştı. Arı kovanına yeni arılar katılacak, daha çok bal üreteceklerdi. Kovanda yaşayan kraliçe arı gibi tüm bal arıları da çok heyecanlıydı. Aralarına yeni katılacak arkadaşları için kovanın içindeki bal peteklerini güzelce temizleyip hazırladılar. Kraliçe arı yumurtalarını temizlenen peteklerin içine bırakacaktı. Bal arıları da bu yumurtaların bakımıyla ilgileneceklerdi. Beklenen gün gelince kraliçe arı yumurtalarını peteklerin içine özenle bıraktı. Yumurtaların içinden yavru arılar çıkacaktı. Kovanda yaşayan bal arıları bir yandan bal üretiyorlardı, bir yandan da yumurtalarla ilgileniyorlardı. Nihayet yavru arılar yumurtaların içinden çıkmışlardı. Kovandaki arılar yavruları arı sütüyle besliyorlardı. Yavru arılar çok hızlı büyüyorlardı. Bir an önce çiçeklerden polen toplayıp bal üretmeye can atıyorlardı. Ama henüz kovandan dışarıya çıkma zamanları gelmemişti. Yavru arılar kendi aralarında oyunlar oynuyorlardı. Dışarıya çıkacakları günü sabırsızlıkla bekliyorlardı. Bu arada da yabancılar gelmesin diye kovana göz kulak oluyorlardı. Yavru arılardan bir tanesinin adı Benekli'ydi. Ona Benekli diyorlardı çünkü kanatlarının üzerinde benekler vardı. Benekli uyumayı çok seviyordu. Bütün gün peteğinin içinde uyuyordu. O gün yavru arılar peteklerin içlerini temizleyeceklerdi. Ama Benekli isteksizce "Neden buraları temizliyoruz ki? Hem temizlemezsek ne olur?" diye söyleniyordu. Yavru arılardan bir tanesi, "Yetişkin arılar birazdan bal üretmek için bitkilerden topladıkları polenleri kovana getirecekler. Onlar gelmeden petekleri temizlemeliyiz ki bizim ürettiğimiz balı yiyen çocuklar sağlıklı olsunlar," dedi. O gün bütün gün kovanın içini temizleyip hazırladılar.
Artık yavru arılar büyümüştü. Kovandan dışarıya çıkıp çiçeklerden polen toplama zamanları gelmişti. Bütün arılar hazırdı ama Benekli ortada yoktu. Arkadaşları, "Hadi Benekli, gidiyoruz" diye seslendiler. Ama Benekli'den ses gelmiyordu. Arılar merakla kovanın içinde Benekli'yi aramaya başladılar. Bal peteklerinin arkasından bir horlama sesi geliyordu. Arılar oraya yaklaştıklarında bir de ne görsünler? Benekli uyuyakalmış. "Benekli, Benekli hadi uyan!" diyerek Benekli'yi uyandırmaya çalıştılar. Bal arıları Benekli'yi uyandırmayı başarmışlardı. Kovanın kapısına doğru ilerlediler. Benekli uykulu gözlerle, Hmm, keşke biraz daha uyusaydım arkadaşlar. Hem bu kadar çok bal üretmemize ne gerek var ki?" diye söyleniyordu. Kovanın kapısına geldiklerinde Benekli olduğu yerde hızla kanat çırpan arıları gördü. Onlara, "Siz ne yapıyorsunuz burada?" diye sordu. Kanat çırpan arılardan bir tanesi, "Hava çok sıcak olduğu için kovanın içi çok ısındı. Biz de kanat çırparak içeriye daha çok temiz hava girmesini sağlıyoruz" diye cevap verdi. Tam kovandan çıkarken bir arı onların yanına geldi. Havada zigzaklar çizerek uçmaya başladı. Yavru bal arıları hayretle onu seyrediyorlardı. Benekli kendi kendine, "Herhalde o da kovanın içini havalandırmaya çalışıyor" diye düşündü. O kadar çok uykusu vardı ki uçan arıya dikkatlice bakmamıştı bile. Arkadaşlarından bir tanesi, "Bak Benekli, o arı bize bir yer tarif ediyor. Bitkilerin çok olduğu güzel polenler bulabileceğimiz bir yer varmış. Oraya nasıl gideceğimizi hareketlerle anlatıyor" dedi. Arılar tarif edilen çiçeklerin olduğu yere doğru uçmaya başladılar. Uçarken o kadar güzel ve uyumlu kanat çırpıyorlardı ki çıkan ses sanki bir orkestradan geliyordu. Sonunda çiçek bahçesine geldiler. Burada rengarenk çiçekler vardı. Bütün arılar farklı farklı çiçeklere kondular. Çiçeklerin üstünden polenleri toplamaya başladılar. Polen toplayan arı hızlıca uçarak polenleri kovana götürüyordu. Sonra yenisini almak için tekrar çiçeklerin yanına geliyordu. Benekli de diğer arılar gibi heyecanla çalışıyordu.
Benekli o gün polen toplarken hiç de sandığı gibi yorulmamıştı ve sıkılmamıştı. Aslında topladıkları polenlerden kendilerine yetecek kadar bal üretebilirlerdi. Ama insanlar da afiyetle onların ballarını yesinler diye arılar hiç yorulmadan çalışıyorlardı. Akşam olunca bütün bal arıları kovana geri döndü. Benekli kovanın içinde dinlenirken bir an önce yarın olsa da hemen gidip çiçeklere konsam diye düşünüyordu. Çünkü artık o da diğer arılar gibi çalışmayı çok seviyordu.